Normal yonga yapıyorum buraya. Açtım yerimi. Yatağımı açıyorum göz için ve yüzeyi soyuyorum. Biraz derinleştirmek istiyorum. Şimdi burada benim kallus başlangıç noktası modeli için normal yonganın kesiminden biraz derine iniyorum. İndim. Kabuğu kaldırdım. Oradaki yonga parçasını kesiyorum. Attık. Şimdi aynısının düz kesimini yapıyorum buradan. Gövdeden kesimimi yapıyorum. Görün diye düz kesim. Attık. Biraz aşağı doğru iniyorum. 1 santimden biraz fazla. Ve kabukla odunsu kısmı ayırıyorum. Bu aşıyı yaparken mutlaka anaca su yürümüş olmalı ki kabuk kalksın. Bu kallus noktasını işte dört kanatlı aşı, kabuk aşısı gibi aşılardan ve biraz da farklı aşıcılarımızın modellerinden görerek kabuk üzerinde durarak geliştirdim. Şimdi burada yonga kısmını atmamız lazım. Aldık. Bu kalktı. Şimdi göz çıkarıyorum. Burada dikkat. Şurada yüzeyi uzun yazıyor yapıyorum. Dalıyorum. Biraz derin dalmak gerekiyor. Aldık. Yongalı kısım elimizde. İşte burada orada kabuk çıkarttık ya. Kabuk çıkarttığımız kısım için yine kabuğu soyuyorum. Kabuğu soydum. Bu şekilde bu